Karasu Deniz Balıkçılık.
Peki şimdi malumunuz artık kış mevsimi. Balık fiyatları ne durumda? Mesela en çok tüketilen hamsi var. Hamsinin fiyatı bugün itibariyle nedir?
Hamsinin fiyatı bugün itibariyle 25 liradan gidiyor. Fakat ince. Bu sene Karadeniz ince. Biz hamsiden memnun değiliz. Vatandaşa satmaktan da memnun değiliz yani. Ama ince çıkıyor.
Peki diğer balık fiyatları? Mesela size hangi balık fiyatları var?
Kendi kayıklarımızdan çinekop, kendi kayığımızdan barbun, istavrit, haralamba. Çinekop 50, 80 lira. İstavrit 50 lira. Barbun 80 lira, 100 arası.
Palamutun fiyatımız ne şu anda?
Palamut sezon bitti. Şu an şoklu geliyor. Fiyatı 50 civarında gidiyor.
En çok hangi ürün tüketiliyor şu anda?
Çinekop, istavrit, barbun.